Şimdi detayları bize Mustafa kardeşim anlatacak. Ustam nasılsın?
Sağ olasın abla, sen nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Mustafa, ben de daha önce, evet herkes de zaten motokaravanlarda, ben sana takayım bunu, benim sesim zaten gayet yüksek olduğundan dolayı benim telefon buradan bile duyuyor.
Olur abla.
MPPT zaten olmak zorunda ama şöyle bir baştan gidersek anlat, şu ikisi bende yoktu, onları merak ediyoruz, onları da anlatacağız. Ama sen şöyle panelde inip şu şeklini bir anlatırsan bize çok sevinirim.
Abla şimdi senin sistemde sen geldiğinde bize DC-DC için önce bir hat çekilmişti. Ama bu hat arada şartel olarak yapılmıştı. Tabii kablo kesidi 4 milim olduğu için hem kesit uygun değil. Çünkü senin aracın aküsü önde, sistem en arkada. Arada bir 6 metre mesafelik fark var.
Ve şartel olayı yanlış. Yani şartelli sistem yaptırmayın arkadaşlar.
Tabii tabii.
Bu gerçekten hatalı bir şeymiş. Ben bilinçsizce yaptırmıştım, evet. Allah'tan ki yangın çıkmadı, hiçbir sorun olmadı. Ama şimdi DC-DC, yani aracı çalıştırdığınızda arka aküyü doldurmak için, yani ben yaz kış yaşadığımdan dolayı normal, evet güneş olduğunda aküm doluyor. Ama yolda hiçbir şeyi, hiçbir düğmeyi ellemeden siz kontağı çalıştırdığınız anda bu cihaz direkt arkadaki aküyü dolduruyor değerli dostlar. Yani benim yaptığım o sistemi yapmayın değerli dostlar. Gerçekten ustamın da dediği gibi zaten daha önce de duymuştum ama gerçekten ustam dedi ki iyi ki yangın çıkmadı dedi. Çok tehlikeliymiş. Şu an 16 milim kabloyla ön aküden arka tarafa 16 milim çift giderek yalnız. Yani çift.
Tabii ya, önceki senin sistemde de abla şimdi heh, tabii onu yaptık, sıkıntı yok.
Onu pek konuşmamıza gerek yok. Biz doğru olanı.
Cihaz da zaten otomatik her şey, kontağı açtığın andan itibaren cihaza sinyal gidiyor, çalışmaya başlıyor. Aküyü doldurduğu zaman otomatik zaten kesiyor.
Aküyü doldurduğunda kendi kendine de kapatıyor arkadaşlar.
Tabii.
Ne oluyor? Hiçbir kaçak olmuyor. Bunun önemi değerli dostlar, gerçekten dışarıdan elektrik alamadınız. Aküleriniz bitti. Ne yapacaksınız? Kontağı çalıştırıyorsunuz. Bu sistemle arka aküleri doldurmuş oluyorsunuz. Cüzi rakamlar arkadaşlar. Elektrik zirveyi arayarak bugünkü kurla kaç para ben onu da öğrenip sizlere söyleyeceğim birazdan. Evet, bir de şu cihazı çok merak ettim. Bunlar normal arkadaşlar. İnvertör, MPPT ve dışarıdan şarj almak için, yani elektrik almak için kullanılan ürün. Bu üçü zaten her karavanda olmak zorunda. Ama şu cihaz bende yoktu ve yeni üretilmiş. Elektro zirve üretimi bu da. Zaten bütün ürünler öyle. Bu cihazın anlamını, önemini anlatabilir misin bize?
Abla şimdi bu cihazın önemi, şimdi sen dış elektrik beslemesi zaten alıyordun.
Hı.
Sen de redresör olduğu için dış besleme taktığında sade akünü şarj ediyordu.
Evet.
Şimdi transfer switch sana 10 amper taktık. Şimdi bu dışarıdan besleme verdiğin zaman, yani dış şebeke taktığın zaman senin içeride de halihazırda invertöründe de 220 çalışıyor.
Evet.
İçerideki invertörle çakışmasını önlüyor. Aynı zamanda önceliği dış beslemeye veriyor.
Yani diyor ki dışarıdan gelen invertör, ben çok bilmeyenler var Mustafa. O yüzden detay geçiyorum ablacığım.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani dışarıdan 220 alsanız arkadaşlar, içeriden telefonu prize taktığınızda arkadaki invertörünüz şu. Ben biraz böyle kaldım. <laughs> Şu. İnvertör çalışıyor. Tabii ki bu da elektrik harcıyor. Ama şimdi şu cihazı taktığımızda bunu otomatikman kesiyor. Dışarıdan aldığınız elektriği evinizdeki 220 volt prizlerden direkt dış elektrik buradan içerideki prizlerinize aktarıyor. Ve invertör çalışmadan rahat rahat kullanabiliyorsunuz 220 voltunuzu arkadaşlar. Çakıştığı zaman tehlikeli çünkü iyi değil. Bu alet de o işe yarıyor arkadaşlar. Dışarıdan elektrik aldığınızda içeride rahat rahat 220 voltu kullanmanıza yarıyor.
Tabii atıyorum abla, çoğu zaman hani senin invertörün arızalandı. Arızaya geçti.
Bu çok önemli bir detay.
Tabii arızaya geçtiği zaman şimdi 220 alamıyorsun.
Evet.
Şimdi transfer switch sayesinde dış besleme taktığın zaman o 220 invertörün arızalı olsa bile her türlü içeride kullanabiliyorsun. Sıkıntı olmuyor.
Yani invertörün olmasa da 220 voltu şu minik aparatla, onun da cüzi bir rakamı var arkadaşlar. Elektro Zirve'yi arayarak da zaten öğrenebilirsiniz. Yani çok fazla böyle fiyat lanse etmek istemiyorum buradan. Elektro Zirve'yi arayarak bu cihazların, ürünlerin fiyatlarını alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum Mustafa.
Rica ederim, hayırlı olsun abla tekrardan.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Gerçekten 3 yıldır karavan hayatındayım.
Sen de sağ ol abla.
Daha önce birçok ürünümü Elektro Zirve'den almıştım. Ama bu sefer kablolama sistemini de elinden geçirdi Mustafa.
Evet.
İlk defa derli toplu görüyorum karavanın arkasını. Sizlere de tavsiye ediyorum. O zaman görüşmek üzere. Elektro Zirve'ye teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun. İyi günler.
Evet arkadaşlar, Zirve Elektroniği biliyorsunuz. Yani Elektro Zirve'yi gerçekten zaten her zaman takdir etmişimdir. Şu anda benim MPPT'm 60 volta yükseltildi. 60 ampere. Neden? Çünkü 4 tane oldu benim güneş panellerim. 4 tane 205'lik, sıkı takipçilerim bilir. Onu da montaj yapılırken de çekmiştim. Şu anda bakın, şu DC-DC cihazı, bu yeni takıldı ve şu alet yeni takıldı. Birazdan şu ikisinin DC-DC ve şu aletin size ne işe yaradığını birazdan Mustafa Bey anlatacak arkadaşlar. İşte tesisat budur ya. Tesisat budur ya.
Ve gördüğünüz gibi hepsi gerçekten Elektrozirve'nin kendi ürettiği ürünler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kutup başlarına kablo sarıyorlar. Aman gözünüzü seveyim, dikkat edin. Papuç, şu papuçlar olmadan asla taktırmayın ne olursunuz. Bilinçsiz bunu yapan karavan firmaları bile var. Lütfen sizden rica ediyorum. Onlara dikkat edelim. Hadi şu iki cihazın açıklamasını bir Mustafa Bey'den dinleyelim. Benim tesisat tamamdır arkadaşlar.